Merhaba dostlar, uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyim. Ara ara yine videolara devam edeceğim, şimdiden iyi seyirler dilerim. Maymun çiçeği insanlarda ve diğer memelilerde maymun çiçeği hastalığına neden olan çift sarmallı bir DNA virüsü türüdür. Orthopox virüs cinsine ait zoonotik bir virüstür. Variola, Cowpox ve Vaccinia virüsleriyle yakından ilişkilidir. Maymun çiçeği virüsü oval yapıdadır ve lipoprotein bir dış membrana sahiptir. Genomu yaklaşık 190 kb'dir. Çiçek ve maymun çiçeği virüslerinin her ikisi de ortopox virüslerdir ve çiçek aşısı hastalığa yakalanmadan önceki 3 ila 5 yıl içinde yapılırsa maymun çiçeğine karşı etkilidir. İnsanlarda maymun çiçeğinin belirtileri arasında kabarcıklar oluşturan ve daha sonra kabuk bağlayan döküntü, ateş ve şişmiş lenf düğümleri bulunur. Virüs hayvanlar ve insanlar arasında lezyonlara veya vücut sıvılarına doğrudan temas yoluyla bulaşabilir. Virüse maymunlardan izole edildikten sonra maymun çiçeği virüsü adı verildi. Ancak bu virüsün taşıyıcılarının çoğu daha küçük memelilerdir. Maymun çiçeği virüsü ilk olarak 1958 yılında Preben von Magnus tarafından Kopenhag, Danimarka'da laboratuvar hayvanı olarak kullanılan yengeç yiyen makak maymunlarında tanımlanmıştır. Peki Preben von Magnus kimdir? Gelin bir göz atalım. Preben Christian Alexander von Magnus, grip, çocuk felci aşısı ve maymun çiçeği üzerinde yaptığı araştırmalarla tanınan Danimarkalı bir virologdu. Adını von Magnus fenomenine verdi. 1950'lerde eşi virolog Hertnis von Magnus ile birlikte çocuk felcine karşı ilk Danimarka aşı programını yönetti. 1958'de maymun çiçeği virüsünün kimliğini doğrulayan ve o yılın yaz ve sonbaharında hastalığın iki salgını sırasında laboratuvarda yengeç yiyen makaklarda maymun çiçeğini tanımlayan ilk kişi oldu. 1959'da Statens Serum Enstitüsü'nün müdürü olarak atandı. 1959 Pugwash Bilim ve Dünya İşleri Konferanslarında Danimarka'yı temsil etti ve burada grip ve soğuk algınlığı gibi solunum yolu virüslerinin biyolojik silah olarak uygun olmadığını açıkladı. 1965 yılında Dannebrog Nişanı Şövalyesi oldu. İnsandan hayvana bulaşmanın kaydedilmiş iki örneği vardır. Her ikisi de 2022-2023 küresel salgını sırasında meydana gelmiştir. Her iki vakada da evcil bir köpeğin sahipleri önce enfekte olmuş ve enfeksiyonu evcil hayvana bulaştırmıştır. Virüse başlangıçta maymunlardan izole edildiği için maymun çiçeği virüsü adı verilmişti. Daha sonraki araştırmalar maymunların ana konak olmadığını ortaya koymuştur. Orta ve Batı Afrika'nın tropikal ormanlarındaki diğer küçük memelilerin doğal bir rezervuar oluşturduğundan şüphelenilmekteydi. İlk insan enfeksiyonu 1970 yılında Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde teşhis edilmiştir. Orta Afrika'nın endemik bölgelerinde ikincil insandan insana enfeksiyon ile küçük viral salgınlar rutin olarak meydana gelmektedir. Enfeksiyonun birincil yolunun enfekte hayvanlar veya vücut sıvıları ile temas olduğu düşünülmektedir.
Afrika dışında insanlarda bildirilen ilk salgın 2003 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde meydana gelmişti. Egzotik evcil hayvan olarak ithal edilen Gambiya poşetli sıçanlarına bağlanmıştır. Daha sonra Orta Afrika'daki endemik bölgelerin dışındaki bölgelerde bir dizi salgın olmuştur. Maymun çiçeği virüsü yıllar boyunca Afrika'da görülse de ara ara Afrika dışında diğer bölgelerde de görüldüğü olmuştur. 2003'te Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan maymun çiçeği salgını Afrika dışında görülen ilk maymun çiçeği salgını olmuştu. Bu salgın Gana'dan Teksas'a ithal edilen enfekte hayvanlar yoluyla gerçekleşmiştir. Enfekte kemirgenler virüsü evcil köpeklere yaymıştır. Daha sonra Amerika'nın orta batısında 47 kişiye maymun çiçeği virüsü bulaşmıştır. Daha önce sadece belli bölgelerde görülüp sadece o bölgeyle sınırlı olan enfeksiyonlar, uluslararası seyahatlerin yaygınlaşmasıyla dünyaya yayılabilir hale gelebilir. 2021 yazında Nijerya'dan Amerika'ya seyahat etmiş olan birinde maymun çiçeği virüsü tespit edilmiştir. Daha sonra 2022 salgınında Afrika dışında Avrupa, Amerika ve Avustralya'da da vakalar görülmüştür. Hastalığın başlıca etkileri ateş, baş ağrısı, yorgunluk, yaygın vücut ağrıları, lenf bezlerinde şişlik ve cilt lezyonlarına neden olur. Belirtiler virüs ile temas ettikten sonra ortalama 6 ila 13 gün sonra ortaya çıkar. Hastalığın ilk 5 gününde ateş, şiddetli baş ağrısı, lenf bezlerinde şişme, sırt ağrısı ve aşırı halsizlik görülür. Bu belirti ve bulguların çoğu birçok hastalıkta görülebilir ancak lenf bezi şişliğinin olması özellikle çiçek, su çiçeği ve kızamıktan ayırmada önemlidir. Ciltteki döküntüler ateş başladıktan sonra 1 ila 3 gün içinde ortaya çıkar. Gövdeden çok yüzde, kollarda ve bacaklarda görülür. Avuç içi veya ayak tabanlarında, ağız içinde, genital bölgede ve gözlerde lezyon saptanabilir. Lezyon sayısı değişkendir. Az sayıda veya çok sayıda olabilir. Lezyonlar düz bir kızarıklık şeklinde başlayıp deriden kabarık hale gelir. Ardından içleri berrak sıvı ile dolarak vezikül görünümü alırlar. Veziküllerin içindeki berrak sıvı sarımsı renkte bir sıvıya döner ve püstüller oluşur. Püstüller kabuk bağlar ve kabukların düşmesiyle lezyonlar ortadan kalkar. Bu süreç genellikle 2 ila 4 hafta sürer ve kendiliğinden iyileşir. Bağışıklık sistemi baskılanmış kişilerde hastalık ağır seyredebilir. Hastalığa bakteriyel enfeksiyonlar eklenebilir. Zatürre, sepsis, ensefalit ve görme kaybı gelişebilir. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.